Vallahi Adana havası hep yanıltıyor. Adana havası yani akşamları biraz soğuk oluyor ama genel olarak yazdan kalma havalarla böyle günümüzü geçiriyoruz. Vallahi şu an çok güzel. Herkes kalabalığı görüyorsunuz. Muhteşem bir hava var.
Siz arkadaşlarınızla geldiniz.
Evet. Öğretmen arkadaşlarımıza geldik. Oturuyoruz işte. Termometre 28 derece gösteriyor gördüğünüz gibi. Şu an 30 derece çıktı. Adana havası her zaman böyle güzel. Zaten hafta sonu yasaklarından dolayı hiçbir tarafa çıkamıyoruz. Onun için son gün, cuma günü herkes bu güzel ortamı değerlendiriyor. Çoluk çocuklu. Virüsün stresini hafta sonu zaten herkes evinde olduğu için.
Vallahi torunumu getirdim.
Hava da güzel.
Evet, hava da güzel. Tatilin son günü, onun pazartesi okulu kreşi açılacak. Onun için bendeydi, çok sıkıldı. Tatil döneminde ben ilgilendim.
Havalar da sıcak. Bugün 30 dereceydi. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ay evet, çok sıcak. Yani bu kış gününde çok zor oluyor ya. Kışımızı yaşayamadık. Zaten Adana kış memleketi değil ama şimdi hiç kış değil.
Buradan, buradan, buradan.